Merhabalar, bu videonun konusu Sayın Çalışma Bakanı'nın son beyanı. Son beyanına geçmeden videomu beğenip beğen butonuna tıklamayı, kanalıma da mutlaka abone olmayı ihmal etmeyiniz. Sayın Bakan dedi ki E Y T meselesini çözeceğiz, ekonomik şartların etkisinde çalışmalarımız sürüyor diye bu sefer böyle bir farklı bir söylemde bulundu. Acaba ne demek istedi? Yani E Y T meselesini çözeceğiz tamam ama ekonomik şartların etkisinde derken ne demek istiyor? Bunları tabii yani ilk günden beri Sayın Çalışma Bakanı'nın şöyle bir özelliği var. Bir cümle söylüyor, o cümlenin detayına girmiyor. Sürekli bir aralıktı, ocaktı, bir bekleme zamanı oluşuyor. Burada ekonomik şartların etkisinde çalışmalarımız sürüyordan ne anlamamız gerektiğini gene bizlere bırakıyor. Bizlerin yorumlarına bırakıyor. E Y T'lilerin düşüncesine bırakıyor ve sonuç olarak bakıldığı zaman da gene ortada bir şey yok ama gene bir konuşma, bir beyan var ama gene bir şey yok. Şimdi ekonomik şartların etkisinde dediğimizde evet ülkede, ülkemizde şu an ekonomik şartlarla ilgili gerçekten çok kötü bir durum var. Şimdi burada acaba şunu mu düşünecek, e, uygulayacaklar? Hani biz diyoruz ya, ya bir emeklinin maaşı nasıl asgari ücret olmaz? Nasıl asgari ücretin altında olur? Acaba bu ekonomik şartları düşünüp ona göre bir işte misal Ocak'ta E Y T'yi geçirip ona göre mi bir emekli maaşı verecekler? Benim direkt aklıma bu geliyor. Yani ekonomik şartlar, yani ne diyor, ne diyor e, hükümet? Biz diyor vatandaşımızı enflasyonun karşısında ezdirmeyeceğiz diyor. E şimdi böyle diyen bir hükümet eğer ekonomik şartların etkisi diye bir cümle kurduğunda benim aklıma direkt acaba düzenleyecekleri E Y T yasasından dolayı ilk planda emekli olacaklara ve diğer emeklilere güzel bir iyileştirme mi yapacaklar? Yani hani üç bin beş yüze şu an emekli maaşının sınırı. Belki o zaman asgari ücret mi yapacaklar ya da asgari ücretin bir altını mı yapıp emeklileri ezdirmeyecekler? Yani bakıldığı zaman e, bunları düşünmeden ben misal yapamıyorum. Çünkü ekonomik şart, yani ekonomik şart dediğinizde bugün Cumhurbaşkanı da kabul ediyor. Hazine Maliye Bakanı da kabul ediyor diye düşünüyoruz. E şimdi yani zaten yetkililer, yani ekonomiyle ilgili konuşmaya yetkisi olanların hepsi zaten bu olayları kabul ediyor. Yani evet bir ekonomik sorun var. Gerçekten çok ciddi bir ekonomik sorun var. Bunu da söylüyorlar. Ama işte bunun üstüne ekonomik şartların etkisinde deyince benim aklıma direkt bu geliyor. Yani Tabii umarım benim düşündüğüm gibi, ki benim gibi de düşünen birçok insanın olduğunu tahmin ediyorum. Umarım, umarım bakan da böyle düşünüyordur ya da böyle bir çalışmaları, böyle bir planları vardır. Çünkü e, yani ekonomik şartların etkisinde ne demek? Yani mesela ben hani buraya ciddi anlamda takıldım. Yani ekonomik şartların etkisinde ne demek çalışmalarımız sürüyor? Ya bilmiyorum, ben böyle yorumluyorum. Yani ekonomik şartların etkisinde dediğinizde demek ki siz gerçekten böyle hani dişe dokunur güzel bir düzenleme yapacaksınız. Ya çünkü şimdi bakıldığı zaman ya lütfen üç bin beş yüz lira şimdi işte en az emekli maaşı diyorsunuz. Bu en az emekli maaşını alan birçok insan var. Orana baktığınızda. Yani üç bin beş yüz lirayla şimdi bu hayat pahalılığında yani geçinmek mümkün mü ya? Bir markete giriyorsunuz, çıkıyorsunuz, hiçbir şey almıyorsunuz. Yüzler, yüz elliler, iki yüzler havada uçuyor. Yani böyle bir durum söz konusu. E şimdi yani üç bin beş yüz lira otuz gün onunla yaşayacak. E zaten elektrik zamları inanılmaz. E zaten işte su faturalarına zam geliyor. Zaten yeni yılda geliyor. Yeni yılla beraber otomatik olarak zaten bunlara bir zam bindirmesi gene olacak. E sürekli zam geliyor her şeye. Ama yani şöyle düşünün. üç bin beş yüz lira emekli maaşına bir kere üç bin beş yüz lira yapılıyor ama zam sürekli yapılıyor. Yani bir kere iki kere değil. Zaten gıdaya girmek bile istemiyorum. Gıda zaten almış başına gitmiş. Bizim ülkemizde şöyle bir denge var. Bu dengeyi de herkesin bildiğini düşünüyorum. Bir mazot, benzin fiyatı yükselirse bizim ülkede her şey yükselir ki öyle oluyor zaten. Yani şöyle bir takip edin. Öyle oluyor. Onun için hani e, bakıldığı zaman ben bunu çıkarıyorum buradan. Bu kelimesinden bunu çıkartıyorum. Ve E Y T düzenlemesi yapıldığında da e, ciddi bir düzenleme olacağını düşünüyorum. O düzenlemenin, ki zaten öyle olması lazım. Yani e, şöyle düşünün. Şimdi asgari ücrete zam muhabbetleri de yapılmaya başlandı biliyorsunuz. Şimdi Merkez Bankası altmış yedi olarak tahmini, tahminde bulundu yıl sonu enflasyonu. E şimdi bu yetmiş olduğunu düşünün yıl sonu enflasyonu. Zaten asgari ücreti siz dokuz bin üç yüz elliden aşağı yapamazsınız. Yani yüzde yetmiş zam yapmak zorundasınız. Yani zorunda değiller de. Şimdi seçime giderken de hiçbir iktidar partisi, hükümet e, enflasyondan aşağı zam yapmaz. Çünkü enflasyondan aşağı zam yaptığınız zaman psikolojik üstünlükten tutun da birçok olayı kaybedersiniz. Hatta şunu demiş olursunuz. Evet, ben sizin paranızı pul ediyorum. Direkt bunu demiş olursunuz.
Bunun da olmayacağına göre e şimdi yüzde yetmiş deseniz dokuz bin üç yüz elli yapar zaten asgari ücret. E o zaman şimdi bakıldığı zaman siz o zaman emekli maaşının en dip rakamını yedi, yedi bin, yedi bin, yedi bin beş yüzlerde yapmanız, sekiz binlerde yapmanız lazım. Yani oranlama olarak söylüyorum. Şimdi beş bin beş yüz ya. Şimdi beş bin beş yüz, üç bin beş yüz. Bakıldığı zaman yüzde yetmişine yakın. Oradaki rakamın da yüzde yetmişini alsanız dokuz bin üç yüz ellinin yedi bine yaklaşan bir rakam söz konusu. E şimdi böyle olması lazım o zaman. Yani ben bunu direkt anlıyorum. Çok basit bir mantıkta. Yani onun için e, şöyle bir durum söz konusu. Ben buradan bunu çıkartıyorum. E Y T meselesini çözecekler artık net. Aralık ya da Ocak'ta. Ama bence şunda çok geç kalıyorlar ki bunu yapmaları lazım. Bir an önce bir şeyleri açıklamaları lazım ki bu insanlar artık bakın Ekim ayının da işte son on bir on iki gününe girdik. Kasım ayı var. Şimdi bu insanların borçlanma yapacak birçok insan var. Borçlanma yapacak insanların da kendilerine bir ekonomik plan çizmeleri lazım. Borçlanmalar çünkü ciddi rakamlar. Ya onun için bir an önce bununla ilgili bir açıklama yapılması lazım. Hala üstü kapalı, her türlü yoruma açık. Bakın ben bunu böyle yorumluyorum. Ya dinleyenler böyle yorumlamayabilir. Olabilir. Ya benim bakış açım bu. Ben bu şekilde yorumluyorum bunu. Ee, ama başka biri de hayır sen bu konuda yanılıyorsun, bu böyle değil de diyebilir. Bu da olabilir. Çünkü yorum adı üstünde yorum. Yani kesin bir bilgi ya da bir vaat olarak ben bunu burada söylemiyorum. Benim yorumum bu. Söylediğinden ben bunu çıkartıyorum. Yani bu ekonomik şartlar kelimesine ben ciddi anlamda takıldım. Ve benim aklıma da bundan başka bir şey gelmiyor. Çünkü beyanatlarına bakın, takip edin. Sürekli bu ekonomik şartlara karşı e, vatandaşımızı ezdirmeyeceğiz gibi söylemler var. Yani ondan dolayı hani ben bunların hepsini birleştirdiğimde buralara ulaşıyorum. Bugünkü videomla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Kanalımı kanalıma abone olmayı unutmayınız. Videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı da unutmayınız. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim.